Yazmak istemiyorum. Susmayı deniyorum, susamıyorum. Hep kağıda döküyorum. Hep seviyorum. Unutmaya hafızam el bile veremiyor. Seni sana olan sevgimden yazıyorum. Unutmaya çalışırken yolun sonunda sana bağlanıyorum. Bilmiyorsun, silmiyorum. Seviyorum. Severken başkasının sevişini izliyorum. Unutamıyorum. Sevgim kalbime sığmıyor. O gözlerine mahkum kalıyorum. Sadece kalbimden çıkmıyorsun. Her dakikam oluyorsun. Önümde başkasına sarılırken yüreğime dayan diyorum. Hep susuyorum. İçime atıyorum. Hep sabrediyorum. Ondan yazıyorum. Yanıyorum. Uykulu gözlerime perde inmiyor. Onunla oluşunu görüyorum. Ama bir şey yapamıyorum. Sırf sen üzülme diye susuyorum. Kalbim bile seni aklımdan silmiyor. Hep tutuluyorum gözlerine. Bakıyorum ve sana ilk aşık oluşumu hatırlıyorum. Kimseye senin kadar değer veremiyorum. Hep seni sessiz seviyorum kalbimde. Seni unutmak istemiyorum. Kimsenin yerine koyamıyorum. Kısacası seni hiç unutamıyorum. Unutamıyorum. Unutmaya hafızam el bile veremiyor. Bunu biliyorum.